Süt meselesi.
Heh, gir şu aradan oğlum. Aferin, kap oradaki altınları. Baban da mı savaşçıydı be?
Hayrettin Bey.
Dur bir dakika kameraman, şu bölümü atlayayım da.
Yayına girdik de.
Hay Allah, halbuki yayının başlamasına daha vakit vardı. Neyse. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben ailenizin sunucusu Hayrettin. Bugün yine size hayret dolu haberler sunacağım. İlk haberimiz Kavaklı köyünden. Hep merak etmişizdir bu inekler yemyeşil ot yiyip nasıl bembeyaz süt veriyor diye. Biz de merakımızın peşine düştük. Muhabirimiz Nurettin'i de yollara düşürdük. Evet Nurettin, söz sende.
Teşekkürler Hayrettin. Senin de söylediğin gibi bu sefer merakımız bizi ahıra getirdi. Olayın asıl kahramanları ineklere mikrofon uzatalım bakalım. Siz bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz İnek Hanım? Evet. Sizin de duyduğunuz gibi uzunca bir mö dedi. Bunun inek dilinde ne anlama geldiğini bilmiyorum maalesef.
Nurettin'e peki yanında bizi aydınlatacak başka kimse yok mu?
Olmaz olur mu? Ahırın önünde bir sürü insan açıklama yapmak için bekliyor. Hemen yanlarına gidiyorum. Allah! Oo!
İyi misin Nurettin?
Ufak bir kaza yaşadım ama şimdi iyiyim sayın seyirciler. Ne demişler efendim? Hamama giren terler, ahıra giren süt kovalarını devirir.
Öyle değil de o söz ama hadi neyse.
Merhaba efendim. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Şom.
Hı? Şom diye isim mi olur?
Köylü bana her şeyin kötü tarafına baktığım için bu ismi verdi. Şom emmi de diyebilirsin.
İlginç. Peki Şom emmi, siz ineklerin yeşil ot yiyip beyaz süt vermeleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Her şey bozuldu evlat. Bizim zamanımızda böyle miydi? İnekler de yalancı oldu. Bu sütlerden ne yoğurt olur ne de ayran. Boş ver bunları, boş ver.
Evet, Şom emminin açıklamaları da böyleydi Hayrettin.
Hayret doğrusu.
Sizi tanıyalım efendim.
Benim adım Yetiş yavrum. Ona yetiş buna yetiş derken ömrüm hep yetişmeyle geçti. Biz atalarımızdan ineklerin yeşil süt verdiğini işitmedik yavrum. Dünya kurulalı beri bu hayvanlar beyaz süt verirler.
Ama Yetiş teyze, Şom emmi eskiden böyle değildi diyor.
O ne bilir yavrum? O sabah içtiği çayın rengini bile bilmez. İşi gücü şam şam konuşmak. Bak sen ta kalkmış nerelerden gelmişsin. Hep bu şom emminin yüzünden besbelli. Yetişin komşular! Şom emmi ineklerimize türlü türlü iftiralar atıyor.
Hayır efendim, Şom emmi ile alakası yok. Biz araştırma...
İyi misin Nurettin?
Komşular çetesinden canımızı zor kurtardık Hayrettin.
Çok geçmiş olsun.
Evet, şimdi iki tane tatlı çocuk bize doğru yaklaşıyor. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Sizin isimleriniz ne bakalım?
Benim adım Can. Benim adım Canan.
Bu ineklerin beyaz süt mevzusu hakkında bir bilginiz var mı bakalım?
Bak, sokağın başından bir inek geliyor. Ona sorsana.
Az önce sordum ama benim inekçem olmadığı için anlaşamadık.
Bu gelen inek İstanbul ineği. Dili çok düzgün, anlarsın.
Evet, sevindirici bir haber aldık sayın seyirciler. Bu inekle konuşabilirmişiz. Merhaba inek hanım. Bu süt işini anlatsanız da artık hepimiz bir rahatlasak.
Aman Allah'ım, inek mikrofonu yedi sayın seyirciler. Bari süte mikrofon tadı kaçmasa. Kahraman muhabirimiz Nurettin yine yılmıyor gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Mikrofonu obur inekten geri almak için savaşıyor. Biz de meseleyi bilir kişilerle aydınlatmak için Hikmet amca ile Aydın Hoca'ya bağlanalım. İlk olarak her bilim dalı başkanı Profesör Aydın Bey'e soralım. Hocam, nedir bu işin sırrı?
Efendim şimdi inek ot yer, evet bu doğru. Saman da yiyebilir tabii, o da doğru. Sonra o yediği otlar midede bir takım işlemden geçer. Moleküllere ayrılan parçalarsa misal inorganik maddeler, sonra içine giren kalsiyum fosfat.
Amanın içim geçmiş Aydın hocam, kusura bakmayın. Gerçekten ilginç bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ama daha bitmedi anlatacaklarım, daha laktozdan glikozdan bahsedecektim.
O da olur efendim, bakalım Hikmet amca bize neler söyleyecek. Buyur Hikmet amca, nedir bu işin hikmeti?
Aydın hocamın da söylemek istediği gibi bu işlerin içinde çok işler var.
Öyle mi? Ne gibi?
Bak yavrum, inek bizi bilmez, aklı ermez, geleceği düşünemez. Aydın hocam öyle bir anlattı ki çok şaşırdım. Sanki ineğin içinde bir süt yapma fabrikası var. Fesubhanallah. O fabrikadan öyle bir şey çıkıyor ki çok gıdalı, faydalı, lezzetli bir içecek. Üstelik hayvancağız bu kıymetli sütü getiriyor, insanlara bedavadan veriyor. Çoluk çocuk hepimiz içiyoruz afiyetle.
Ben de en çok sütlaç severim efendim.
Laf aramızda ben de çok severim. Hele de fırın sütlacı. Şimdi söyle bakalım evlat. Bu inek insanları çok seviyor da bize faydalı olduğunu bildiği için mi bu sütü yapıyor?
Olur mu efendim öyle şey? Akılsız hayvan neticede.
Heh, O zaman bu sütü ona yaptıran var evlat. Yeşil ottan bembeyaz gıdalı bir sütü çıkarıp ineğin eliyle bize gönderen Allah var.
Bilimle sizin bu anlattıklarınızın ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Siz sütü anlatıyorsunuz, ben onu vereni. Siz bilimi anlatıyorsunuz, ben de bilimin sahibini. Aynı şey neticede. <laughs>
Peki Hikmet amca, kafamıza ışıklar yaktın. Karanlıkta kalmış nöronlarımızı aydınlattın. Çok teşekkür ederiz. Evet sayın seyirciler, bir bilimden ne haber programının daha sonuna geldik. Allah yapar, kullar şaşar diyerek programı noktalıyoruz efendim. Sağlıcakla kalın. Nurettin'den ne haber? Nurettin!
Kapat programı Hayrettin. Allah'ın işine akıl sır ermez. Kapat!
Vay arılı başım.
Güzel kardeşim, ne olur 2 dakika geç giriver yayına. Sabah kahvaltı yapmadım zaten. Şu ballı ekmeği hüpletivereyim ha? Zaten yayına girmiş miydin? <coughs> Hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Bilimden Ne Haber'in konusu arıların gizemli dünyası. Daha önce sizi hiç arı soktu mu bilmiyorum. Ama ben deniz iğnesini çok yemişimdir. Hatta bir keresinde gözümden nişan almıştım mübarek. Bu anımla ilgili bir fotoğrafımı sizinle de paylaşmak isterim. Heh, işte buldum. Bundan birkaç sene evvel arıların gazabına uğramış, bu hale gelmiştim. Yaşıtlarımın sinsi gülüşlerinin altında ezilmek ne kadar zordu anlatamam. Her neyse, acı günler geçmişte kaldı. Şimdi bizi meraklandıran şey şu. Küçücük arı zehriyle gözleri karartıp yanakları şişirirken aynı anda şifalı taptatlı bir balı nasıl olur da yapabiliyor? Meseleyi aydınlatmak için hemen sevgili muhabirimize bağlanalım. Evet Nurettin, söz sende. Evet Nurettin, söz sende.
Duydum duydum. Resimde çok yakışıklı çıkmışsın Hayrettin. <laughs> Tamam tamam, kızma. <clears throat> Evet sayın seyirciler, muhabiriniz Nurettin yine yaptı yapacağını. Çalı çırpı kılığına girerek arı kovanının içine gizli bir kamera yerleştirdi. Kısacası çok gizemli arı kovanına an itibarıyla sızmış bulunmaktayız. Ne demek efendim, vazifemiz. Çok ilginç görüntüler kaydettik. Ama o videoları izlemeden önce Şom emmi ve Yetiş teyzeye mikrofon uzatalım. Bakalım onlar bize neler söyleyecek.
Şom emmi, diyorlar ki zehirli bir böcek olan arı bu şifalı balı nasıl yapabiliyor? Aynı bedende hem şifa hem zehir ikisi birbirine karışmadan nasıl duruyor?
Sen de nelere kafa yoruyorsun ha? Boş işleri merak edeceğine ben sana nasıl baldan daha fazla kazanç sağlanır onu anlatayım. Bak şimdi. Kovanın önüne birer kavanoz vişne, çilek, kayısı reçeli koy. Arılar onu yesin. Meyve aromalı bal yapsınlar. Paraya para demezsin. <laughs>
Nasıl yani?
Yine açtı şom ağzını he mi? O ne anlar yavrum arıdan arıcılıktan? Geçen sene şeker yedirmekten tüm arıları şeker hastası etti. Arı dediğin çiçekten çiçeğe konacak. Sonra o tozları bal yapmak için çalışacak ki balı lezzetli olsun, çiçek gibi koksun. Çalışmayana hiçbir şey yok yavrum. Bak bana, ömrüm hep çalışmayla geçti. Hatice kız, bekle ben de geliyorum hayvan otlatmaya.
Evet sevgili izleyiciler, büyük an geldi. Hadi içeride neler olduğunu gelin birlikte görelim.
Hayret ya, altıgen kutucuklar yapıyorlar. Yoksa arılar matematik dersindeler mi Nurettin? <laughs>
Bu sorunun cevabını inan ben de bilmiyorum Hayrettin.
O zaman cevaplarımızı almak için hemen her bilim dalı başkanı Aydın Hoca'ya ve Hikmet amcaya bağlanalım. Yayınımıza hoş geldiniz sevgili konuklarım. Önce Aydın Hoca'ya sormak isterim. Hocam, arıların bu altıgenlerle işi ne?
Arılar petek yapıyorlar, sonra da onun içini balla dolduracaklar.
Peki neden altıgen?
Şimdi yıllar önce bir İsveçli, bir Alman, bir de İngiliz bilim adamı
Aha, temel fıkrası geliyor. <laughs>
en iyi şekilde depolama yapmak istenirse 70 derece 32 dakikalık açıyla altıgenler yapılmalıdır demişler. Arılar da peteklerinde de bu açıyı kullanıyor.
Yani balı daha iyi depolamak için mi altıgen şekiller yapıyorlar?
Evet.
Fesubhanallah.
İkinci videoya geçelim.
İşçi arı içerideki arıya çiçek tozu getiriyor. O da onu işlemlerden geçirip bal yapıyor ve dökülmesin diye üzerini bal mumuyla kapatıyor.
Hey ya Rabbi.
Bak sen şu arılara.
Bu görüntüyü de açıklayayım. Arı bir yerde çiçek bulmuş, bu hareketlerle arkadaşlarına çiçeklerin konumunu söylüyor.
Acayip. Şimdi bu hayvanlar matematik biliyor, depolamayı biliyor, koordinat girmeyi, bal yapmayı, paketlemeyi hepsini biliyor öyle mi?
Biliyor diyemeyiz de içgüdüsel olarak yapıyor.
İçgüdü değil de ilham diyebiliriz.
Nereden çıkardınız efendim?
Arının küçüklüğünden, işinin büyüklüğünden. <laughs> Bal arısının ömrü 6 hafta kadardır. Bu kısa sürede arı tüm bu işleri kusursuz yapıyor. Üstelik iğnesinden zehir, ağzından bal damlıyor. Arının bu davranışları bize ona ilham eden birinin varlığını gösteriyor.
Allah Allah!
Burada çok ilginç şeyler oluyor Hayrettin. Arıların hepsi birden kovandan çıktı. Neler oluyor anlayamıyorum.
Saldırmaya hazırlanıyorlar, kaç oradan.
Ne? Anneciğim! İmdat! Oh! Yandım anam! Biri bana yardım etsin! İmdat!
Temizlik canıma yetti.
Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün yine hayret dolu haberlerle karşınızdayız. Daha önce temizlik yapmak Kusura bakmayın sayın seyirciler. Bugün stüdyoda bahar temizliği varmış da ben devam edemeyeceğim. Sözü sana bırakıyorum. Nurettin.
Geçmiş olsun Hayrettin. Tıpkı az önce senin de hapşırdın. Ay, yani söylediğin gibi her yerde bahar temizliği var. Kavaklı köyündekiler adeta yarışa girmiş gibi temizlik yapıyor.
Kolay gelsin size Nurettin. Biliyorsun bugün bilimden ne haberin konusu insanlardan başka temizlik yapan canlılar var mı? Peki bu konuda bizi ne zaman bilgilendirirsin?
İnan ben de haber sunmayı çok istiyorum. Fakat burada durumlar toz duman.
Belli belli.
Heh, oraya da vur. Pöf, nasıl da tozlanmış. Aman aman.
Şom emmi, ne iyi ettin de geldin. Sana çok önemli bir sorum var.
Sor bakalım.
Bu kadar temizliğe gerek var mı ya?
Ne gerek var ya? Canımdan bezdirdiler beni haberci çocuk. Orayı yeni sildim basma, burayı yeni silkeledim geçme. Geçenlerde bizim hanım yeri yıkamış, ayağım kayıp düştüm ya. Az daha kafamı kırıyordum. Temizlikten ölüp gideceğiz buralarda. Öf! Şu sinek de bir gitmedi.
Peki, insanlardan başka şu çileyi çeken, yani temizlik yapan başka canlı var mı?
Ne gezer? Sen hiç kabuğunu yıkayan kaplumbağa gördün mü? Ya da cam silen bir tavşan. Hepsini insanlar uydurdu bu işleri.
Çok ilginç sevgili seyirciler. Duyduğunuz üzere hayat hayvanlara güzelmiş.
Sen niye çocuğu lafa tutuyorsun Şom Efendi?
Daha levhaların tozunu alacak. Can, Canan, yavrum arkada iki kova su var. Bir koşu getirin de abiniz buraları yıkayıversin. Hadi benim kuzularım.
Yetiş teyze, ben artık işime dönsem. Bayağı kolayladık işleri sanki ha?
Aman yavrum, bu işlerin hepsine yetiş teyzen yetişirdi ama geçen gün belimi sakatladım. Gençken böyle miydik biz? Bak şimdi dizlerimde bir sızı.
Oh ya, sonunda temizlik kampından kurtuldum sayın seyirciler.
Çok iyi oldu Nurettin. Gözlerimiz çamaşır suyunda, yani vereceğin haberde kalmıştı.
Hemen giriyorum konuya Hayrettin. Bütün bir hafta köyde yaptığım gözlemlere dayanarak söylüyorum ki maalesef insan canlısından başka temizlik yapan hiçbir canlıya rastlamadım.
Hayret doğrusu. O zaman ne yapalım? Meselenin uzmanlarına bir danışalım. Aydın hocam, söz sizde. Hocam, beni duyuyor musunuz? Alo, Aydın hocam. Sanırım bir ses sorunu var. Biz de sorumuzu Hikmet amcaya yöneltelim. Söyle bize Hikmet amca. Yok mu bu dünyayı temizleyen bizden başka? Hehe, ne güzel kafiye yaptım ama.
<laughs> Kafiye güzel ama sorun yanlış evlat. Bizden başka kimse bu kadar kirletiyor mu bu dünyayı diye sormalıydın.
Anlamadım.
Bak şimdi. Allah'ın Kuddüs ismi bazı olaylarda çok net görünür. Mesela bitkiler ölünce gübre olup toprağa karışır. Hayvanlar ölünce pis kokmasınlar diye yırtıcılar ve karıncalar tarafından hızlıca cenazelere kaldırılır. Dünya tozlanınca ise rüzgar süpürgesi çalışır, bulut süngeri de tozlu toprağı yağmur ile yatıştırır. <laughs> Al sana bahar temizliği.
Evet ya, bu bizim aklımıza nasıl gelmedi?
Vay be!
Peki Kuddüs ismi ne anlama geliyor hocam?
Çok, çok temiz olan anlamına geliyor.
Peki bu kara sinekler hocam, onlar da temizlik yapar mı?
Allah'ın Kuddüs ismi her şeyde görünür Nurettin. Kara sinekte de.
Yapma be Hikmet amca, temiz olsa her yere konar mı? <laughs> Hey! Ne oluyor ya? Gördüğünüz gibi ıslanmış sucuğa döndüm sayın seyirciler.
Bak şimdi sen de temizsin Nurettin abi.
Ya yine mi siz? Oraya gelirsem var ya. Ah be kara sinek. Aradığım haber sen misin meğer.
Abdest mi alıyor o?
Vallahi orasını bilemiyorum. Ama bize iyi bir ders verdiği kesin.
Hiçbir şey önemsiz değildir. Sadece keşfedilmemiştir.
Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de. Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de.